Erkilet'ten bu tarafa diyor yeni bir hat, yeni bir bağlantı planlama mevcut mu? O bağlantı dar kalıyor deniliyor. Erkilet'ten bu tarafa gelen yol akışıyla alakalı.
Şimdi yol akışı açısından dikine değil de paralel yolları yaptığımızı herhalde takip ediyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Ancak tramvay hattıyla ilgili bir proje sunduk Erkilet Bulvarı'nda.
Evet.
Şu anda Ulaştırma Bakanlığımızın Altyapı Genel Müdürlüğü'ne onaylanması için burada Kumsmall'dan Erkilet Bulvarı'na çıkacağız. Erkilet Bulvarı'ndan havaalanına uğrayacak. Yeni terminal binamızla birlikte buluşmuş olacak. Daha sonra yine Erkilet Bulvarı üzerinden emniyetin önünden Hulusi Akar Bulvarı'na ulaşacak ve ring oluşturacak şekilde tramvay hattımız söz konusu. Ama dikine gelecek şu anda orada bir pozisyon yok.
Alan yok.
Yani kuzey-güney hattında varsa söylesinler, biz hemen alternatifini <laughs> oluşturalım.
Doğru. O kaldıralım oradan evleri falan diyor.
<laughs> Ama dediğiniz gibi paralel olarak var.
Olmuyor yani, orası çok yaşam alanı oldu.
Bypass yapmak suretiyle oralardan yararlanmalarını tavsiye ederiz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin biliyorsunuz ring şeyinden baktıklarında görebilirler. Hangi kavşakta, hangi yolda trafiğin akışı yeşil mi, sarı mı, kırmızı mı, ona göre mesafe alabilirler.
Olmadı radara baksınlar.
Biz olmadı radara baksınlar peki.
Efendim biz veriyoruz trafik yoğunluğu var diye. Doğru.
Bir de biliyorsunuz Erkilet Bulvarı'nı son süreçte asfaltını yeniledik, frezeledik, yeniledik ve şu anda da oradaki esnaflarımızın da memnuniyeti bizim yüzümüzde güldürdü.
Evet.
Gürültü patırdı bitti diyorlar. O da ayrı bir güzellik. Evet.